Yeniden hoş geldiniz. Gündem Haber Kuşağı kaldığı yerden devam ediyor. TÜİK Mayıs ayı enflasyon verileri dakikalar sonra açıklanacak. Peki beklentiler neler? Enflasyon verileriyle son bir yılla karşılaştırıldığında neler olacak konuşacağız. Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikte. Muhammet Bey hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, günaydın, yayınlar dilerim.
Günaydın, teşekkür ediyorum. Mayıs ayı enflasyon beklentinizi sorarak başlayalım hemen.
Evet, ekonomistlerin ortalama beklentisi %2.10 Meltem Hanım. Geçen ay aylık enflasyon %3 olarak gerçekleşmişti. Ve Aralık ayına göre %13.36'lık bir 4 aylık birikimli enflasyon vardı. Yani SSK Bağkur emeklileri %13.36'lık zammı hak etmişlerdi. Yine yıllık olarak da %37.86'ya düşmüştü Meltem Hanım. Böylelikle 11 aydır yıllık enflasyon düşüşte ve son 40 ayın en düşük aylık enflasyona ulaşmış olduk Nisan ayı ile birlikte. Yine 12 aylık ortalama da %48.73'tü. Bu da kiralamalarda fiyat artışlarına uygulanacak oran bu. Yani eğer bir 10.000 TL eviniz varsa 14.483 liralık bir burada artış olacaktı. Yine en fazla artış olan yerlerde Meltem Hanım, gıda ve alkol içkilerde %9.21'lik bir artış vardı ve yıllıkta %36 idi. Yani bu aslında yıllık rakama yakın kalemler. Konutta aylık artış %9'du ancak yıllıkta %74. Yani %37'lik yıllık enflasyon olduğu bir ortamda konut enflasyonun yıllık enflasyonun iki katıydı. Yine eğitim sektöründe aylık 1.60 olmasına rağmen yıllıkta %79'du. Bu da yıllık enflasyon iki katından daha fazlaydı. Sağlıkta aylıkta 1.71 iken yıllıkta %41'di. Bizim aslında sorunlu olarak tespit ettiğimiz noktalar eğitim, konut ve sağlık sektörleriydi. Sağlıkta düşüş vardı. İnşallah bu ayda eğitim ve sağlık ayın sektörlerinde bir miktar düşme bekliyoruz. Ancak burada konuttaki artış maalesef bir miktar devam ediyor.
Görkem, bir bizim tablomuz vardı açılışta gösterdiğimiz enflasyon verileri 2024-2025. Onu vole yansıtabilir miyiz? Hemen o rakamlarla birlikte de konuşalım istiyorum.
Tabii.
Şimdi özellikle bir de yaz ayına girmemizle beraber insanların elbette araç alımı, işte konut alımı isteği de canlandı. Bir yandan bir bakıyorlar işte bütçemize göre mi oluyor mu diye, ama burada enflasyon rakamları tabii ki etkiliyor.
Tabii Meltem Hanım.
Yıllık baza baktığımızda 2024 ve 2025'i görüyoruz. Şöyle bir yorumlayalım mı buradan? Ne durumdaydık, ne duruma geldik?
Meltem Hanım, buradaki enflasyon rakamı 19 Haziran'da açıklanacak faiz kararına çok büyük etkisi olacak.
Evet.
Çünkü biz yıllıkta Mayıs'ta 175'lere gelen yıllık enflasyon vardı ki bu rekor düzeyindeydi Meltem Hanım. Buradan düşmeye başladı enflasyonumuz ve 40 aydır şu anda enflasyon düşüyor.
Ve son 11 ayında, son 40 ayın en düşük rakamındayız. Son 11 aydır da enflasyon kademeli bir şekilde düşmeye başladı. Hiç artış yaşamadık. O yüzden bu rakam önemli ve anlamlı. Ancak burada son Mart ayında tekrardan politika faizimizi 42,5'tan 50'ye getirdiğimizde buradaki dönemde Mart'ta vatandaşlar reel sektörde ve hane halkında enflasyon artıyor mu, enflasyon düzelmiyor mu algısı oldu. Şimdi en son kertede %37.86'lık bir yıllık enflasyonumuz oldu. Yıllığın iki katı konutta yıllık enflasyon var. Yani TÜİK'in ortalaması tüm mal gruplarında yıllık enflasyon %37.86, ancak konuttaki artış %74.
Evet.
Yani çok fazla. Yine eğitimdeki artış %79.
Çok yüksek.
Buradaki yüksek enflasyon geçmedikçe eğitim, sağlık sektörüne ve konut sektöründeki enflasyonist etki yıllığı etkileyecek ve bu da faiz kararımızı etkileyecek Meltem Hanım.
Olumsuz etkilenecek.
Çünkü ekonomistlerin beklentisi aylıkta %2.10, yıllıkta %36'lara düşmesi. Ancak %2'nin altına düşerse enflasyon neredeyse 19 Haziran'da faiz indirimi kesinleşecek. Ama %2'nin üzerine çıkarsa eğer aylık enflasyonumuz, burada faiz artmaz ama sabit kalabilir.
Şimdi ekonomist Profesör Doktor Abdülkadir Develi de bizimle birlikte. Abdülkadir Bey hoş geldiniz. Sizin de enflasyon verileriyle ilgili beklentinizi alalım hemen.
Tabii az önce de Muhammed Bey'in ifade ettiği gibi önemli olan burada dezenflasyon sürecinin devam etmesi. Yani %75'lerden başlayıp %37'lere 38'lere düşen enflasyon oranının bu ivmenin, düşüş ivmesi bu noktada devam etmesi oldukça önemli. Tabii diğer taraftan da Merkez Bankası Başkanı'nın da enflasyon raporunda ifade ettiği üzere aylık bazdaki gelişmeler bu noktada takip edilmeli. Çünkü biz aylık bazdaki gelişmelere bakarak aynı zamanda para politikasını şekillendiriyoruz. Bilindiği üzere şu anda uygulanan para politikası özellikle talebin bu noktada soğumasına bağlı olarak ve TL'nin reel değerlenme sürecini destekleyen bir para politikası var. Fakat bakın geçtiğimiz haftada büyüme rakamları açıklandı. Hani biz o talepten bahsediyoruz ya, talebin soğuması gerekiyor ki biz de enflasyondaki bu düşüş daha hızlı hale gelsin. Özel tüketim harcamalarında ciddi anlamda bir düşüş var. 7.3'ten 2'ye, %2'ye kadar bir düşüş durumu söz konusu. Yani aslında talepteki soğuma burada gerçekleştiğini bizzat görüyoruz. Yani para politikasına baktığımız zaman enflasyonla mücadele noktasında talebin burada düşürülmesinde etkili olduğunu görüyoruz. Tabii özellikle Mart ayı ve Nisan ayının başındaki bu ticaret savaşlarının getirmiş olduğu türbülanslı etkiye bağlı olarak küresel piyasalarda gelen finansal hareketlerin etkisiyle beraber bir miktar dahi olsa enflasyon beklentisindeki görünümde bir bozulma görüyoruz. Fakat sonrasında özellikle Merkez Bankası'nın tekrar rezerv biriktirme süreci, bakın işte dün ihracat rakamları da açıklanan %3.5'lik bir artış var ki Mayıs ayı bu noktada Cumhuriyet tarihindeki rekor Mayıs ayı olarak kayda geçti. Tabii burada 5.5'lik %5'lik ihracattaki o geleneksel büyümenin altında olsa bile küresel iklime baktığımız zaman ticaret savaşlarının konuşulduğu, belirsizliklerin konuşulduğu bu noktada ihracatın artması özellikle bizim enflasyona dolaylı etki olarak nitelendirmiş olduğumuz burada döviz girişlerinin TL'yi bu noktada daha da güçlendireceği bu noktada söyleyebiliriz. Tabii bizim beklentimiz burada %2'nin altına gelmez. Çünkü Merkez Bankası bilindiği üzere enflasyon hedefinden bir sapma göstermedi. %24'lük hedef halen korunuyor. Dolayısıyla bu %24'lük hedefe ulaşmak için biz artık bu ay %2 ve 6 mümkün ve sonrasında %1,5'ların altına inmemiz gerekiyor. Peki küresel ortam bunun için uygun mu? İçerideki ortam bunun için uygun mu? Buna bakmak lazım. Özellikle küresel ticaret savaşlarının getirmiş olduğu tedirginlikten dolayı zayıflayan bir ABD doları ve ABD dolarına bağlı olan emtia fiyatları var. Emtia fiyatlarının, enerjinin düşük seyir içerisinde olması küresel ölçekte ekonomi yönetiminden enflasyon mücadelede elini güçlendiriyor ki bu Türkiye için de geçerli. Tabii içeri geldiğimiz zaman ise içeride bu işte güçlü talepten sürekli bahsettik ki bakın büyüme rakamlarını özellikle analiz ettiğimiz zaman hane halkı tüketimindeki yavaşlamayı bizzatihi görüyoruz burada.
Evet.
Hizmet enflasyonunda istediğimiz hızda olmasa bile iyileşme durumu söz konusu. Tabii bizim burada daha çok merak ettiğimiz özellikle bu sepet içerisinde gıda, konut ve ulaşım üçü. Çünkü hane halkını en çok ilgilendiren bu konu bu. Ve gelir düzeyi düştükçe toplam harcamalar içerisinde özellikle gıdanın payı artıyor, konutun payı artıyor. Enflasyonla mücadele noktasında dezenflasyon sürecini bu noktada destekleyeceğini söyleyebiliriz. Bir saat 10 oldu. Burada biz hep beraber merakla rakamı bekliyoruz. Çünkü gerçekten Merkez Bankası'nın ve ekonomi yönetiminin para politikasını etkileyecek bir rakamı şimdi birazdan hep beraber göreceğiz.
Şimdi Abdülkadir Bey de bahsetti enflasyonun ana sürükleyici aslında kalemleri, işte gıda, enerji, bu noktada nasıl bir seyir bekliyorsunuz siz de?
Öncelikle konutta %74'lük bir yıllık da artış var.
Bu kalemde mi en fazla?
Eğitimde de %79'luk. Eğitimin asıl kaynağı da konuttaki yüksek enflasyon. Çünkü hep yayınlarımızda da bahsediyoruz. Burada eğitim ve sağlık sektöründeki binalar çoğu zaman kiralık olduğu için orada kiradaki artışlar da bu sektöre maalesef yansıyor. Evet, rakam açıklandı galiba.
Mayıs ayı enflasyonu %1,53 oldu. Son dakika hemen aktaralım.
Rekor bir şekilde düşük geldi. Yani %2.10'du piyasanın beklentisi. En düşüğü de 1.55'ti bu arada tahmin aralığı. En azı 1.55'ti. En fazlası da 2.40'lar civarındaydı. Ortalaması 2.10'du. Şu an rekor düzeyde düşük gelen bir aylık enflasyonumuz var. Yani bu şekilde gelirse zaten yıllık enflasyonun %24'ler seviyesine gerçekleşmesi işten bile değil. Ayrıca bu enflasyon oranıyla da şu anda 19 Haziran'da açıklanacak faiz kararında olumlu etkileyecek ve faiz düşüşü beklenir şu anda.
Etkilemiş olacak. Bunları soracağım. CNN Türk editörü Duygu Ayaz Bayram bizleri bekliyor. Detaylıca aktaracak aylık ve yıllık bazda ne oldu ve ne anlatıyor bize bu açıklama diye. Duygu, kolaylıklar, seni dinliyoruz.
Enflasyon verileriyle ilgili rakamları hemen aktaralım. Şimdi yayınlanan verilere göre yurt içi üretici fiyat endeksi Mayıs'ta yıllık bazda %23, yıllık tüketici fiyat endeksi yıllık %35.41 arttı ve yıllık %1.53 arttı. Tekrar edelim, önemli çünkü beklenen TÜİK'ten açıklama geldi. Mayıs ayı enflasyonu yıllık bazda %35.41 arttı ve aylık bazda ise %1.53 arttı. Bir önceki aya göre %1.53 artışla bir önceki aynı şekilde bir önceki yılın aynı ayına göre de %35.41 artış oldu ve 12 aylık ortalamalara göre de artış gerçekleşmiş oldu. Bana gelen notlarda bir takım aslında verilerde eksiklik var. Onun için tam devam edemiyorum rakamları ama şunu söyleyelim. Tüketici fiyat endeksi yıllık bazda %35.41, yıllık bazda pardon düzeltiyorum. Mayıs ayı enflasyonu %1.53 oldu ve TÜİK enflasyon verilerine göre yıllık enflasyonda %35.41 olarak gerçekleşti.
Peki, önemli. Neden önemli? Çünkü 19'unda Duygu, teşekkür ediyorum. 19'unda açıklanacak faiz kararını etkileyecek. Nasıl bir baskı oluşturur, ne yönde etkiler?
Evet Meltem Hanım, ben de şu anda rakamlara ulaşabildim. 12 aylık ortalamaya göre %45.80'lik bir ortalamamız var. Yani konut kiralarındaki ve iş yeri kiralarındaki artış oranı %45.80 olarak uygulanacak.
Tamam.
Yani Haziran ayı içerisinde konut kiralarında yenileme olacak vatandaşlarımız %45.80'lik oranı dikkate alacaklar Meltem Hanım. Burada Aralık ayına göre, yani 5 aylık enflasyona göre SSK Bağkur emeklilerin hak ettiği oran %15.09 oldu Meltem Hanım. Yani SSK Bağkur emeklileri Haziran ayı hariç 5 aylık enflasyonda %15.09'luk bir fark alacaklar. Ama memur ve memur emeklilerinde hesaplama farkı biraz daha değişik. Orada toplu sözleşme zammı artı enflasyon farkı alıyor. Onlar da %14'ler civarında memur ve memur emeklisi almaya kazanacak. Şimdi hemen en fazla artış yaşanan kalemlere bakalım. Konutta yıllıkta %67.43'lük bir artış var. Aylıkta da artış 9.34. Bakın aylık enflasyonun %1.53 olduğu bir yerde Meltem Hanım, konuttaki artış 9.34. Yine yüksek olan kalemlerden bir tanesi gıda ve alkolsüz içecekler. Yani bizim aylıktaki enflasyonumuz, tekrarlıyorum ki rekorca düşük geldi, 1.53. Gıda ve alkolsüz içeceklerde aylık artış 8.25, yıllıkta da %32.87. Yine yüksek seyreden bir diğer kalem eğitim sektörü. Yıllıkta %71.67 ki bakın TÜFE'nin yıllığı %35, yani iki kat daha fazla artmış eğitimde. Aylık artış da eğitimde 1.48. Mayıs ayı 1.53'tü. Eğitim artışı 1.48. Neredeyse 12 aydır sürede gelen zaman serisinde ilk defa aylıkta eğitim artışları aylık enflasyon altında kaldı. Demek ki ilerleyen dönemlerde özellikle eğitim sektöründe bir miktar daha yavaşlama göreceğiz enflasyonda. Bir diğeri lokanta ve oteller, yıllıkta %36'lık bir artış var Meltem Hanım, 36.91. Aylıkta %3.21'lik bir artış var. Hemen tekrar bakıyorum. Ulaştırma aylıkta %4'lük bir artış var. Yine yıllıkta %24'lük bir artış var. Genel olarak rekor düzeyde düşük gelen bir aylık enflasyon oldu. Buradaki tabloda en sevindirici benim açımdan en azından, çünkü aylardır bu ekranlarda bahsediyoruz. Eğitim sektöründeki aylıktaki artışın çok ciddi bir şekilde azalması söz konusu. Yani 1.48 eğitim, sağlıkta da 1.62. Yani eğitim sektöründeki aylık artış Mayıs ayı enflasyonu altında kaldı.
Evet.
Sağlık da aynı şekilde 1.62 aylık enflasyona kaldı. Demek oluyor ki bu sonraki dönemlerde artık eğitim ve sağlık sektöründe ciddi miktara düşüş olacak. İzniniz olursa hemen bir üfe'ye de bakmak istiyorum. Çünkü Abdülkadir Hocam da her defasında gerçekten buna değinir. Üfe ile TÜFE arasındaki farklılığımız bizim bir hayli açıldı. Ve şu anda üfe bir önceki ayda %22 idi. Yani yıllık enflasyonla %15'lik bir fark vardı.
Yani bu fark maliyet geçişkenliği açısından ne söylüyor bize?
Evet, aslında üreticilerin enflasyonu yok, tüketicilerin enflasyonu var. Üreticilerin yapmış olduğu enflasyon daha düşük olduğu için önümüzdeki dönemlerde %15'lik fark dengeye gelecek demek oluyor.
Yine aynı şekilde burada politika faizimiz %50 iken Meltem Hanım, şu anda yıllıktaki faizimiz, tüfemiz 35'e geldi. Yani demek oluyor ki burada net reel bir şekilde mevduat faizi yatıran vatandaş için %15'lik bir fark var. Hemen üfeyi de açtım. Üfe'de aylıkta değişim oranımız %2.48, yıllıkta da %12.92. Yani 4 ay 5 aylık bir önceki dönemde %10 idi. Şu anda %12 oldu. Yıllıkta da %23'e arttı. Yani bir önceki ayda yıllık üfemiz %22.50 idi. Şu anda %23.13 oldu. Bir miktar üfede bir artış var. Bir önceki döneme göre zaten birikimli bir etki var. Ancak bunun etkisinin özellikle finansman giderlerine kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz.
Peki Abdülkadir Bey, enflasyon beklentileri yılın geri kalanı için nasıl şekillenir sizce? Yani yıl sonu hedefleri bu noktada tutturulabilir mi?
Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Beklentinin altında gelen bir enflasyon rakamıyla karşı karşıya kaldık. Özellikle bu önemli. Neden önemli? Çünkü Nisan ve Mayıs aylarında bozulan enflasyon beklentilerini çok hızlı bir şekilde iyileştirici bir etkisi olacaktır. Bu gelen 1.5'lik enflasyon rakamı. Diğer taraftan piyasalar için bu iyi olacaktır. Çünkü rakamın düşük gelmesi bu noktada özellikle yüksek finansman maliyeti ve büyüme arasındaki ilişkiyi dikkate aldığımız zaman piyasalar açısından olumlu okunacaktır. Çünkü bu olası bir faiz indirimi üzerinde etkili olacak bir rakama. Buna bağlı olarak da hemen göreceğiz tabii küresel gelişmelere de bağlı olarak hisse senetlerinde bir toparlanma süreciyle bu noktada karşı karşıya kaldı. Çünkü reel sektör şunu görecek. Evet, enflasyonda düşük bir rakam geldi, %1.5. Bunun devamında olası bir faiz indirim süreci vardır ki bu da aynı zamanda finansman maliyetlerini etkileyeceğinden dolayı önümüzdeki sürece dair Merkez Bankası'nın ortaya koymuş olduğu %24'lük hedefin aslında güçlü bir olası olduğuna dair de bir mesajı biz burada %1.5'te gördük. Çünkü bakın şimdi daha kolay. Az önce bir matematik hesabı yapıyordum. Acaba %2 gelirse yılın geri kalanında aylık bazda ne kadarlık bir artış ile biz %24'e yakalayacağız noktasında. Bu aslında yapılan hesap kitabı da bir miktar olsun rahatlattı. Çünkü bakın dediğim gibi özellikle Nisan ve Mayıs aylarında bozulan bu beklentiyi çok hızlı iyileştirici bir etkiye sahip olacaktır. Bu gelen rakam. Dolayısıyla faiz indirimini biz artık bu noktada konuşmaya da başlayabiliriz. Tabii dediğim gibi sıkı duruştan vazgeçmeden, yani ellerimiz sürekli tuşta olacak. Tamam, enflasyon 1.5 geldi, bu oldukça iyi. Bakın diğer taraftan sıkılaşma ile beraber biz cari dengede iyileşme de görüyoruz bu noktada. Tamam, daha mütevazi bir büyüme, bizim geleneksel ortalamanın altındayız. Ama daha sağlıklı bir büyüme modeli, yani döviz getirici faaliyetler ile tüketimin etkilemediği, çok fazla etkilemediği bir büyüme modeli durumu söz konusu. İhracatın burada işte net ihracatın büyümeye katkısının olduğunu, yani böyle geleneksel olarak güçlü taleple %5'in üzerine büyümektense şu an hani tabii %2 bizim tabii burada mütevazi bir büyüme oranı. Fakat elde etmiş olduğumuz sonuçla bunu okumak lazım. Yani burada önemli olan fiyat istikrarı. Fiyat istikrarını sağladığımız zaman biz öngörülebilir bir piyasa ortaya koymuş olacağız. Hem yatırımcı açısından hem de bu diğer taraftan tüketici açısından. Yatırımcı yatırım yapma noktasında daha az riskin olduğu veya daha az belirsizliğin olduğu bir ortamı görecektir fiyat. O yüzden önce fiyat istikrarı diyoruz. Yani fiyatlar yükselirken de biz hani büyüyebiliyoruz. Bu doğru, fakat bu ne kadar öngörülebilir, ne kadar doğru bu tartışılır.
Evet.
O yüzden gelen rakam bu noktada enflasyonla mücadele noktasında dezenflasyon sürecine oldukça iyi bir rakam. Beklentilerin altında. Umuyoruz ki önümüzdeki aylarda bu şekilde devam ederek Merkez Bankası'nın %24'lük hedefine böylelikle ulaşmış oluruz.
Teşekkür ediyoruz. Son dakika bilgisini bir kez daha tekrar ediyorum. Mayıs ayında enflasyon %1,53 oldu. Yıllık enflasyon %35,41 olarak gerçekleşti. Ekonomist Profesör Doktor Abdülkadir Develi bizimle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz Abdülkadir Bey'e ve ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikteydi. Muhammed Bey'e teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.